Türkiye'nin İsviçre'den ithal ettiği altın miktarı ocakta son on bir yılın rekorunu kırdı. İsviçre'den geçtiğimiz ay Türkiye'ye elli sekiz tondan fazla altın ithal edildi. Hükümet depremden sonra ithalatı sınırlamak için önlemler almaya başladı. Türkiye'nin İsviçre'den ithal ettiği altın miktarı, yükselen enflasyonun değerli metal talebini artırmasıyla Ocak ayında en az iki bin on ikiden bu yana en yüksek seviyesine yükseldi. Bloomberg'in İsviçre gümrüğü verilerinden aktardığı habere göre, Ocak iki bin on ikiden bu yana en büyük aylık veri olan elli sekiz tondan fazla altın Türkiye'ye sevk edildi. Bu rakam İsviçre'nin toplam altın ihracatının yüzde kırk ikisini oluşturdu. Bu rakam, Türkiye'de tüketici enflasyonunun geçen yıl yüzde seksen beşe kadar yükselmesiyle birlikte külçe altın alımının artmasının ardından geldi. Önlemler başladı. Öte yandan habere göre, Türkiye kırk bir binden fazla kişinin hayatını kaybettiği yıkıcı depremlerin ardından altın ithalatını sınırlamak için önlemler almaya başladı. Ayrıca Merkez Bankası bankalardan, döviz ve altın işlemlerde alış ve satış arasındaki fiyat farkını artırmasını istedi. Yabancı altın alımları, son aylarda Türkiye'nin dış ticaret açığının finansmanı üzerindeki en büyük engellerden biri oldu. Bu ticaret zaten zor durumda olan lira üzerinde baskı oluştururken Merkez Bankası, geçen yıl dünyadaki en büyük alıcısı oldu ve rezervlerine yüz kırk sekiz ton değerli metal ekledi.